Şimdi hocam başlıyorum. 59 paketim var. Tamam mı?
Go.
Oğlum. O kadar biriktirip de yani bir anda açması. Hadi oğlum Black Ice. Tamam.
Leş.
Kötü değil lan aslında.
Benimkine göre iyi.
Seninki gözde mi?
Belki de efsane çıktı. Güzel.
Hadi bakayım. Oy. İyi la.
İyi, fena değil.
Kötü değil. Hadi bak. Madem mavi verdin çivi. Bu ne oğlum?
Güzel. Oo, bütün silahlara.
Bütün silahlar da çok değişik ama.
Güzel bence. Gayet
Kötü değil aynen.
Benim sarıdan daha güzel.
O beyaz. Bu ne o?
Bu da güzel aslında.
Ya yok, bu ne güzel.
Güzel yapamamışlar.
Yani evet. Bir mavi daha. Çivi. Aha, Finka.
Güzel.
Güzel yapmışlar lan.
Güzel güzel.
Güzel aynen.
Leş.
Leş. Parabellum. Bu ne o? Çivi, bir çivi daha. He.
Fena değil.
Bunun UMP'si vardı bende.
Yempis daha güzel zaten.
Aynen. Hadi Black Ice. Hadi oğlum.
Bu bende var.
Güzel lan aslında, kötü değil. Ama Battle Pass'ten verdiği var ya.
Daha güzel. Battle Pass'ten verdi.
Hadi bir çivi daha ver hocam. Çöp. Geç direkt.
Bu da var bende.
Bu da çöp. Bu da çöp ama bu ne böyle?
Bu efsaneler nerede?
<laughs>
Demin de bundan çıktı.
Yok o başka. Bu da çöp. White Nose. Oh. Hadi oğlum bir çivi daha. Peki.
İyi, fena değil.
Kötü gözükmüyor. <laughs>
Ama efsanevisi var onun.
Evet. Bu da çöp. Evet. Çok iyi. Bunun kraliyet vardı ya, o var bende.
Yok lan, o MP5'im vardı bende. Neyi var?
O hep beyaz çıkıyor. Kırmızı silah.
Sledge'in şeyi var üzerinden. Tamam, efsaneviye geldik artık hocam. Hadi güzel bir şey. Senin ben o.
Ne?
<laughs> Bu ne ya?
Oğlum bari bütün silahları o falan olsaydı.
Ya oğlum çöp ya. Efsanevi de verdiği şey yok. Abi efsanevi daha. Bu ne lan?
Lan bu ne? <laughs> Bu ne?
<laughs> Çok iyi ya. Kartondan yapmışlar adamı.
Oğlum yüzü niye yeşil?
Tamam çivi. Hay ben senin salak salak skinler veriyor.
O da tüm silahları olsa güzel aslında.
Tamam çöp. <laughs> Tamam efsanevi hocam. Hadi iyi bir şey ya. Aa, onun altı üst, ay altı diyorum ama.
Değil değil. Olabilir.
Aynısı aynısı aynısı.
O aslında cidden olabilir.
Aynısı aynısı, bak göstereyim.
Şimdi Warden alıyor.
<laughs> Hayır reis, ben vardım diyor artık. <laughs> Bak.
Güzel güzel. Bana da Clash attı ya.
Güzel ya.
Hem kafasını hem üniforması. Çok iyi ya, bayağı iyi. Battle Pass'ten yerine koysan güzel olur.
39 paket.
Silah.
Hadi oğlum Black Ice. Ya bu ne ya? Uf, bunu vereceğine Black Ice ver. <laughs>
İyinin kötüsü. Güzel.
Çibi. Ya Black Ice var zaten bunun.
Oo. Güzel aslında.
Güzel kötü de. Hadi Black Ice. Ya ben
<laughs> Matruşka.
<laughs> bu ne? Bir boka da benzediyor. Çöp.
Ay.
Ya
Aga, aga.
6K, 19K mı?
Bir kadar lazım vardı. Yo 15 mi vardı?
Bilmiyorum ki. Vardın almam zaten ben.
Neden oğlum?
Oğlum <laughs> dalgalar çöp.
Bana da öyle oldu ya. Clash'in üstüne atmıştı bana da. İkinci kez.
Çibi.
Kötü.
Hadi oğlum bir Black Ice çıksın ya. Of bu ne?
Bu beyaz lan.
Oğlum bu valla beyaz ama. Hadi ya çivi.
O hepsine güzel.
Oğlum ne yapayım, hepsi de bu.
Aa, oğlum güzel güzel. Bence güzel.
Açık yeşil falan olsaydı bari.
Olsun, evrensel.
Ya ne yapayım hemen senin götüne. Güzel lan aslında, güzel.
Ay, ay çok tatlı, çok tatlı.
Ha. Ama çakalın seti var.
Olsun, Çakal'ın setinin daha güzel bu.
Hadi Black Ice at ya. Aha. Tamam güzel. Tabancaya da olsa ama olsun ya. Wamai'yi kullanıyorum zaten. Wamai'yi da kullanırım.
Bende 3-4 tabanca da var. Ben hep tabancalara atıyor Black Ice.
Hadi ya çivi çivi.
Çivi.
Ya bu ne? Hadi. Çok iyi.
Güzel bir şey çıkacak bence ama Black Ice değil.
Kötü değil de neden Valkyrie'nin pompalısını kullanayım yani?
Ben kullanıyordum ya geçen.
<laughs>
Oryx alırsan Oryx'te kullanırsın.
Hadi ya Black Ice at. Tamam kötü değil, güzel. <laughs> Çivi çivi. Oha. Oğlum beklediğinden güzelmiş. <laughs>
Bunun efsanevisini verdi ama.
Yok lan. Bunun destesi var oğlum marketten.
Oğlum bunun efsanevisini verdi dedim. Şey dedim. Pastan. Bu aynı tabanca.
He.
10 tane skin var benim o tabancada.
<laughs> Hadi bir Black. Ha senin gözlemeyi attı. <laughs> Gözleme mi? O aynısı. Hadi ya of, arda arda mor atıyorsun bari Black Ice.
Fena değil ama efsanevisi var. Yo, efsanevisi yok.
Ya yok da ama diğeri daha güzel böyle havalı böyle.
Evet.
Hadi ya at artık. <laughs> Ya. Güzel Taçanka'yı getirdikleri hale bak. Hocam çivi. Aha Fuse. İyi güzel güzel.
Bu güzel.
Güzel, kötü değil.
Bu çöp.
Ha, beyaza göre iyi bence.
Hocam bir çivi daha.
Leş.
Leş. Bunun tabancasına skin vardı bende.
Şimşekle ne alakası var onun?
Ne bileyim. <laughs> Tamam.
Bunun üçüncü kez aynı isimli şey attı üniforma. Üçü de farklı ama.
Aa, bini verdi.
Alabiliyorum vardı.
Aa, vardın almayacağım. Peki. Hadi bir çivi ya. Aha. Blitz'e de attı.
Bu çok tatlı bu.
Aynen. Baya güzel.
Oğlum kaçıncı kez aynı şeyi açacak?
Aha. Üf, çıksın lütfen. <laughs> Ace'in silahına çıksın.
Sonuncu mu?
Ay ama bak kullanmıyorum ki ama. <laughs> En sevmediğim operatöre verdi ya.
Almadım bile yok.
Alabiliyorum da şu anda ama ne yapayım? <laughs>
Onu alacağını vardığını alırsın.
Oğlum sevmediğim operatöre attı ya. Hocam bir tane daha. <laughs> Ace'in silahı lütfen. Ay, Ace attı da.
Attı.
O güzel lan. Güzel.
Güzel güzel.
Bunun Black Ice'ını vereydim. <laughs> Hadi hocam. Black Ice.
Ay, güzel aslında.
Güzel lan. Güzel güzel. De niye pompalı kullanayım Rook'ta, Twitch'te. <laughs>
Güzel güzel.
Aha.
Ay.
Uzun aradan sonra efsanevi. Ya.
Bir de ne?
Bu ne oğlum?
Oğlum bu nasıl efsanevi?
Ya çok salak salak şeyler efsanevi yapmışlar. Bu ne ya?
3 boyutlu falan.
Milattan önce <laughs> çok eskimiş gözlük ya.
Kötü bence.
Zaten kötü. Çivi. Güzel.
İyi, fena değil.
Güzel güzel. Ama bu Twitch'te bunu kullanmıyorum. Tamam, çivi. Ha, kötü değil.
Güzel bu da. Bu şeyle çok iyi uyuyor. Önceki pasta verdiği susturucuyla çok iyi uyuyor. Kaplamayla.
Hadi bilemez. Hadi oğlum yapabiliriz. <laughs> Ya bu ne ya?
Çok kötü değil de. Yani yeni
Oğlum kötü ya. <laughs> Nasıl kötü değil?
ne bileyim, benim hoşuma gidiyor öyle gri şeyler.
Yok be. Hadi çivi.
Çibe.
Ha, çok iyi. <laughs>
Çok mavi var ya.
Oo, güzel güzel.
Ay, ay çok iyi.
Güzelmiş.
Böyle efsaneviden daha güzel.
<laughs> Aynen. Hadi çivi. Ha, çok iyi.
Oğlum random isim atmışlar. Kumla ne alakası var?
<laughs> ESC basıp çıkıyor. Hadi ya. Hadi. Aha. Ama bunu kullanmıyorum. Neyse mute'da kullanırım. Güzel güzel. Sende vardı değil mi bu?
Var var. Ben Mute'un tabancasında da var. Mute'un iki tabancasında da var bende. Bir de bunda var.
Vay vallahi. Bitti kanks. Son pakette Black Ice çıktı. <laughs>
İyi var. Videodan baka baka kuşanırsın hepsini.
Oldu. Şimdi Warden'ı alırım.
Çok iyi vardı seti.
Warden ne bileyim bir seti çıktı ya, baksana ama. Güzel.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood.